Boşu boşuna tüpünü bitiriyorsun baba, yazık değil mi? Çay may demlersin. Ne demişler beton?
Ne demişler abi?
Tekkeyi bekleyen çorbayı içer demişler. Hadi hacı emmi, arsana müşteri geldi, bekletme. Hava biraz serin. Üşümesin garip. Örtseniz oğlum üstünü.
Tamamdır abi, anlaşıldı. Usulünce, ince ince.
Yürüyün. Satılacak yerim yok diyorsun. Peki tüpün var mı?
Ne diyorsun be adam? Tüpümü ne yapacaksın?
Senden tüp bebek yapacağım. Bu Filiz Hanım da iki dakika ayrılmaz oldu Kosovalı'nın yanından. Şahitlik yapmalar, Kodes'ten kurtarmalar filan bitmiyor. Aşık mı oldu lan bu Kosovalı'ya? Dallamalama. Dalaylama.
Abi tenha falan diyordum. Burası tam yeri.
He?
Burası tam yeri. Cuk.
Mezarlık da yakın.
Yani.
Eline dönüş bileti vermeden. Çok sağlam bir şekilde.
Peki nasıl yapacak abi?
Gerçi Sefa Bey'in haberi yok ama Kosovalı ile ikisini tek taşla. Kosovalı da yanında bonus olarak Sefa Bey. O da promosyon olarak bizden olsun.
O kulübede tam yeri zaten abi. İkisini birden zın. İşlem tamam abi.
Güzel. Yani diyorsun ki yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Goodbye Kosovalı.
Aynen öyle abi.
Eşantiyon olarak yanında bir de Rahman Maraş.
Abi var ya, bu bomba var ya abi, koca İstanbul'u sallar böyle zing zing.
Desene Kosovalı yaşarken yapmak isteyip de yapamadığını ölürken yapacak. Buyurun Sefa Bey.
Tabutta olması gereken adamın odamda işi ne Bekir? Evet odamda. Anlamıyorum, ne bekliyorsun Bekir?
Beklemiyoruz efendim. Ee, kumandada ufak bir sorun çıktı da bastık ama patlamadı.
He?
Ne oldu abi?
Kosovalı'ya dokunmayın diyor.
Dokunmayacak mıyız abi?
Biz dokunmayacağız. C dört dokunacak. Sorarsa da zaten yanlışlık oldu. Biz Kosovalı'nın orada olduğunu görmedik. Öyle değil mi?
Ha, vallahi billahi görmedik Sefa Bey.
Şıracı.
Şıracı ne abi?
Bozacının şahidi oğlum.
Ha, beton doğru söylüyor. Kusura bakmayın Sefa Bey. Vallahi da görmedik, billahi da görmedik.
E hadi ama ne demiş şair? Demir almak vakti gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Yani abi bu imamın dört kollu kayığı gibi bir şey değil mi abi?
Doğru diyorsun lan beton. Birazdan çifte kayık kaldıracağız meçhule.
Temiz havanı al doya doya. Uzatmaları oynuyor ne de olsa.
Hasta la vista müdürüm.
Gel bakalım Vahdet Efendi.
Barcelona maçlarına git. Ne bileyim boğa güreşlerine git. Ama dikkat et, boğanın boynuzları bir yerine kaçmasın.
La bir şey görün mü la? Beton. La biz de seni adam sanıp bir şey sorduk. O ne la karga gibi aga aga aga. Sen bir şey anladın mı la, ne diyor bu?
Daha dilini çözemedik abi.
Yürü la.
Ölüm de fark etmez lan! Ulan!
Yat! Ulan!